Oğlum, delirdin mi sen? Ha? Serserilerin peşinden öyle gidilir mi? Ya silahla çıksaydı karşına?
Ne yapsaydım anne? O pislik herifin Beren'in ve evimin etrafında dolaşmasına müsaade mi etseydim?
Yüreğime inecekti az kalsın.
Annen haklı Kerim.
O aşağılık kaçmasaydı ben ona gününü göstermesini bilirdim ya. Neyse. Beren, yarın işe gitmeyeceksin, anladın mı?
Baba, onun yüzünden eve mi kapanacağım? Bana hiçbir şey yapamaz.
Beren, itiraz istemiyorum, o kadar. Bundan sonra bir süre kimse dışarı çıkmayacak. Anladınız mı beni?
Ben eve kapanmak istemiyorum. O manyak Beren'i kafaya takmış. Benimle ne alakası var?
Tuğba, çıkılmayacak dediysem çıkılmayacak. Tuğba! Eğer sözümü dinlemediğini duyarsam çok fena olur.
Hepinizden çok özür dilerim. Baba, aptalca ve çocukça davrandım. Eğer sana bir şey olsaydı ben kendimi asla affetmezdim.
O herifi Beren'den uzak tutmalıyım.
Ya sen eve ne zaman geldin Kerim?
Daha yeni gelmiştim. Hasan'la buluşup birkaç kadeh bir şey içtik. Arabayı da orada bırakıp taksiyle döndüm. İyi ki de gelmişim. Ya Beren öfkeyle adamın yanına gitseydi o zaman ne olacaktı?
Allah korusun.
Kerim'i sen aramazsan ben arayacağım Selda.
Anne niye bu kadar telaşlandın ki? Gelir birazdan.
Olsun ara, içim rahat etsin.
Seni hemen görmem gerek. Evin yakınındayım.
Ben bir telefon açıp hemen geliyorum. Sen deli misin Nazım? Beni neden rahat bırakmıyorsun? Sen ne cesaretle benim evimin etrafında dolanırsın? Bana bak, bu saçmalıklarına devam edersen seni polise şikayet etmek zorunda kalacağım, anladın mı?
Beren! Yine o Nazım serserisi mi? Ver şu telefonu bana. Niye kapattın? Hı? Evimin yakınlarına kadar nasıl gelirsin dedin. Yoksa o it herif burada mı?
Baba! Baba lütfen gitme, silahı vardır. Baba lütfen! Baba!
İpek. Belli ki sana acıyıp karışmadık diye tepemize çıktın ha?
Ne olacak? Dövecek misin beni?
Dövmeyeceğim. Ama sen keşke Nesrin beni dövseydi diyeceksin. Çünkü atladığın ayrıntılar var. Mesela Kerim Bey'in benim söylediğim her söze inanması gibi. Şöyle bir şey desem. Ben İpek'le Sinan'ı yatakta bastım. İpek de bu yüzden annem ve bana düşman kesildi desem. Bence seni bir dakika içinde kapının önüne koyar ha.
Canım, bütün, bütün bunlara karşılık bugün olanları anlatırsak bence sonuç çok kötü olur İpek. Sen en iyisi topla pılını pırtını bir an evvel defol git bu evden.
Yok. Öyle hemen gitmek olmaz. Gitmeden önce benim de Kerim Bey'e söyleyeceğim birkaç bir şey var. Mesela müştemilat yangınını Nesrin'in çıkardığını söylemeden gidersem ayıp etmiş olurum değil mi?
Sen neden bahsediyorsun be?
Kızının çıkardığı yangından müştemilatı yaktığını gördüm.
Peki yalan söyleme. Ya paçan tutuşunca nasıl iftira atmaya başladın?
Yangını çıkardığını gözlerimle gördüm Nesrin. Mutfağın perdesini çakmakla yaktın ve geri çekilip soğukkanlılıkla yangını izledin.
Yalan söyleme pis sinsi. Madem biliyordun ne diye söylemedin ha?
Söylemedim çünkü çamur gibisiniz. Pisliğinizin üstüme bulaşmasını istemedim.
Kerim.
Burada kalın.
Ya Kerim.
Selda burada kalın dedim.
Ne oluyor Selda Hanım?
Ya Mehmet Kerim gitti. Sen de arkasından git ne olur. Ne oluyor Beren?
Anne, Nazım gün boyu mesaj yazıp telefonlarıyla beni rahatsız etti. Ben de onu arayıp benden uzak durmasını söylemek için çalışma odasına gittim. Ya babamın orada olacağını nereden bileyim ben? Bütün konuşmalara şahit oldu. Nazım'ın evin yakınlarında olduğunu öğrenince çıldırmış gibi sokağa fırladı.
Allah korusun Kerim'e bir zarar verebilir.
Babaanne dur bekleyin dedi. Kızacak sonra babam.
Kızım adam manyağın biri ya babanıza bir şey yaparsa?
Babaanne biz yine de bekleyelim. Babam çok kızar sonra.
Ya benim anlamadığım Kerim eve ne zaman geldi?
Ne oluyor Emine abla?
Bilmiyorum, Kerim Bey deli gibi koşup gitti. Arkamdan gelmeyin diye bağırınca da Selda Hanımlar burada kaldılar.
Aşağılık serseri.
Kerim Bey, ben sadece evin önüne gelenleri görebiliyorum.
Tamam Mehmet. Sen de ilgili değil. Sıkma canını.
Yok ya biz yandık. Bittik biz bittik. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O sinsi var ya o sinsi. Onun belliydi başından beri bir şeyler bildiği. O boşu boşuna diklenmiyordu bize böyle. Ah, ah, eğer Sultan Hanım duyarsa bizi kapının önüne koyar. Söyleyeyim sana. Senin de bütün planların gider.
Anne! Ya sus biraz Allah aşkına sus. Zaten bütün bunlar senin yüzünden başımıza geldi. Ben sana kaç kere bu kızla uğraşma dedim.
Ne susacağım be? Benimle ne alakası var? Ne susacağım? Ben mi dedim sana git müştemilatı yak diye?
Ya yavaş ol, ne yapıyorsun? Duyacaklar şimdi.
Ne yavaş olacağım be? O zaten şimdi içeriye gitti, olanı biteni her şeyi anlatmıştır bile. Bak yazıyorum sana buraya. Of.
Oğlum ne oldu?
Yok bir şey anne. Adam aşağıdaydı. Beni görünce gaza basıp kaçtı. Mehmet, kapının önünden hiçbir yere ayrılma, tamam?
Tamam Kerim Bey.
Hadi içeri geçelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.